MechTalks'ta e, ikincisi bu sene yapılıyor. En önemli, en önemli e, önemsediğim konu dijital dönüşüm. Bir de e, geleceğe uyumlu e, H V A C sistemleri. E, burada çok merak ettiğimiz konuşmacılar e, olacak. Onlara birebir e, dinleme imkanı bulacağız. Belki sohbet etme imkanı da bulacağız. Hem bu konuda tasarımcıların yaklaşımı hem e, mekanik tesisat işleri yapan e, meslektaşlarımızın yaklaşımlarıyla kurumsal işletmelerin dijital e, müdürleri, e, dijital sistem müdürleri ve geleceğe uyumu destekleyen sistemler, e, otomasyon sistemleri, belki ASHRAE Guideline otuz altı ile e, enerji verimliliği üzerine otomasyon sistemlerinin etkisi üzerine de bilgiler almış olacağız. E, merakla bekliyoruz. Ben e, Alarko'nun bu konuda yaklaşımını merak ediyorum. Talgarih'i e, dinleyeceğiz ilk kez. Çoktan beri göremiyorduk kendisini. E, muhtemelen iyi yetişmiştir. Öyle ben bekliyorum şahsen e, konuşmasını. E, Siemens ekibinin konuşması önemli. Bir de ayrıca e, e, firmaların, destek veren firmaların etkin yöneticileri söz alacaklar. Onları da bekliyoruz. Bir de yabancı konuşmacılar var. Onları da merakla bekliyoruz. E, evrilme, geleceğe uyumlu iklimlendirme sistemleri üzerine olacak. Daha e, dirençli, dayanıklı sistemler, yapı sistemleri üzerine konuşmuş, konuşuyor olacağız. E, İlla ki çok büyük değer katacak bu MechTalks.